Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Başkanını seçtikten sonra zaman kaybetmeden Fatih Terim'i yeniden Florya'ya getiren Galatasaray'da bir numaralı gündem maddesi transfer. Sezonu erken açacağı için çalışmalarını hızlandıran sarı kırmızılı ekibin ilk hedefi belli oldu. Galatasaray, Romanya'da yeni Hagi olarak lanse edilen 22 yaşındaki Olimpiu Morutan'ı transfer etmek için harekete geçti. Yönetim, yeni Hagi için kulübü Steaua Bükreş'e satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacak. 25 Nisan 1999 tarihinde Romanya'da dünyaya gelen Olimpiu Morutan, kariyerine Uni Cluj takımının altyapısında başladı. Ardından Botostani'ye transfer olan 22 yaşındaki sol ayaklı 10 numara, 2018'den bu yana Steaua Bükreş forması giyiyor. Geride bıraktığımız sezon çıktığı 36 karşılaşmada 8 gol atarken 15 asist yapan Morutan'ın güncel piyasa değeri ise 2,8 milyon euro. Galatasaray, güçlü bir kadro kurmak için harekete geçerken gündeme Steven Berghuis girdi. Ülkesinde Feyenoord forması giyen 29 yaşındaki sağ kanat oyuncusunun peşinde dev ekiplerde bulunuyor. Sol ayağını kullanması dolayısıyla stilini Arjen Robben'e benzeyen yıldız futbolcu için 5 milyon euroluk bir bonservis bedeli belirlendi. Berghuis'a, Ajax ve PSV dışında Norwich ve Wolfsburg'da talip oldu. Feyenoord'un, oyuncusunu iki ezeli rakibi Ajax ve PSV'ye göndermek istemediği belirtiliyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılmak isteyen Galatasaray, Berghuis'i 20 Temmuz'dan önce bitirmeyi hedefliyor. Berghuis şu anda Hollanda milli takımı ile Euro 2020 kadrosunda yer alıyor. Geçen sezon Feyenoord'da 41 maça çıkan Berghuis, 21 gol atıp 16 asist yaptı. 2017'de Watford'dan Feyenoord'a 6,5 milyon euroya gelen 29 yaşındaki futbolcunun kontratı 2022'de bitiyor. Teknik direktör Fatih Terim'in raporu doğrultusunda hareket eden yeni yönetim, satışına onay verilen isimler için gelen teklifleri de değerlendirmeye alıyor. Galatasaray'da yabancı oyuncular özelinde ilk resmi teklif ise Christian Luyindama'ya geldi. Antwerp, Luyindama için geçerli 2 milyon euroluk yazılı teklifini sarı kırmızılı kulübe iletti. Ancak Fatih Terim tarafından bu rakam yeterli bulunmadı ve Kongolu stopere talip olan Belçika ekibine olumsuz yanıt verildi. Antwerp Teknik Direktörü Frank Vercauteren, Standard Lige'den tanıdığı Luyindama'yı takımında görmek istese de Galatasaray cephesi 2 milyon euroyu kabul etmedi. Luyindama'ya 8 milyon euro yatırımda bulunan Sarı Kırmızılılar, 27 yaşındaki stoperin bonservisine 5 milyon euro değer biçiyor. Oyuncunun bir yıl kalan sözleşmesinin olası satışı düşünülerek uzatılması da gündemde. Kongolu savunmacı, Galatasaray'da 1 milyon 50 bin euro garanti para kazanıyor. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.